Merhaba arkadaşlar, mekana hoş geldiniz. Bu videomuzda tam sayılarda pozitif olma ya da negatif olma durumlarından bahsedeceğiz. Dilerseniz hemen konu anlatımına geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tam sayılarda pozitif ya da negatif olma durumlarını önce çarpma bölme işlemlerini inceleyerek bir bakalım. Ben burada çarpmanın örneğini verdim ama hepsi bölme için de geçerlidir biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü çarpmada da bölmede de sayılarımız aynı işaretli ise sonuç artı, zıt işaretli ise eksi çıkacak. Yani artı ile artının çarpımı artı, birisi artı birisi eksi ise sonuç eksi, alttaki de aynı şekilde eksi, ikisi de eksi ise sonuç artıdır. Aynı şey bölme için de geçerlidir. Hatta buraya not alalım. Sayılarımız aynı işaretli ise sonuç pozitif yani artı, sayılarımız zıt işaretli ise sonuç eksi yani negatiftir şeklinde. Ancak toplama çıkarma olduğunda biz böyle kesin yargılara varamıyoruz. Ne demek istiyorsunuz hocam derseniz. Evet, tabii ki iki tane pozitif sayının toplamı pozitiftir. Ya da iki tane negatif sayının toplamı negatiftir. Negatif sayıları biz parantez içerisinde yazıyoruz arkadaşlar. Ancak birisi artı ya da eksi olursa, diyelim ki 3 ile eksi 1'i düşünün. Toplamı artı 2'yi verecek. Ancak 1 ile eksi 3'ü düşünün. Sonuç eksi'yi verecek. O yüzden toplama ve çıkarmada bazı durumlar dışında genel yargıya ulaşamıyoruz. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Eğer sayımız üslü bir ifade ise pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Yani neyi kastediyoruz dersek, pozitif bir sayının hangi kuvvetini alırsanız alın arkadaşlar, sonuç daima pozitif çıkacaktır. Zaten görüyorsunuz sayılarımız hep pozitif olduğuna göre artı ile artının çarpımı daima artıyı verecektir. Ancak sayımız negatif olur ise hemen üstüne bakıyoruz. Üstündeki sayı tekse sonuç negatif, çiftse sonuç pozitiftir. Nasıl yani hocam derseniz şöyle. Sayımız eksi 2 olsa, üzerindeki sayı tekse diyelim ki 1. Eksi 2'yi yan yana bir defa yaz demiş ki otomatikman eksi 2 oldu. Sonuç negatif çıktı farkındaysanız. Eksi 2'nin üzerindeki sayı çift ise yan yana eksi 2'yi iki defa yazıyorum. Çünkü üzerine 2 yazdım. Sonuç artı 4'ü verecek. Yani sonuç pozitif çıkıyor. O yüzden arkadaşlar dikkat edin. Üssü inceleyeceğiz. Üst tek sayısı sonuç negatiftir. Çift sayısı sonuç pozitiftir. Yeri gelmişken şuna da değineyim. Aklınızdan şöyle bir soru geçebilir. Hocam her şey iyi güzel hoş da ya sayımızın üzeri negatif sayı ise?
Şunu söylemiştik. Sayının üstü negatifse size bunu 1 bölülü yaz anlamına geliyor. Ki burada 1 bölü 2 yazdık. Sayı rasyonel sayı ama dikkat ettiyseniz işaret değişmedi. O yüzden sayının üzerinin eksi ya da artı olması benim pozitiflik, negatiflik durumlarımı değiştirmiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Hocam niye negatif sayıdan örnek vermiyorsunuz derseniz alın eksi 3 olduğunu düşünün. Üzerinde de eksi 2 olduğunu düşünün. Hemen bakın bunu şöyle yazıyorum. 1 bölü eksi 3 üzeri 2 ki eksi 3'ün ikinci kuvveti negatif bir sayının üstü çift, sonuç pozitif verecek mantığıyla 1 bölü 9'u verecektir. Sonuç yine pozitif çıkıyor. O yüzden tekrar söylüyorum. Üstün negatif ya da pozitif olması benim teklik çiftlik durumumu şu yargılar açısından değiştirmiyor arkadaşlar. Gelin konuyu pekiştirmek adına hemen birkaç örnek yapalım arkadaşlar. Soruda ABC'nin reel sayı olduğunu söylemiş ve 3 ifade vermiş. ABC'nin işaretlerini sırasıyla bulmamızı istiyor. Bu tarz sorularda bakacağımız ilk şey şu arkadaşlar. Üstü çift olan sayı var mı? Niye derseniz biz biliyoruz ki bir sayının üstü çiftse kesinlikle ve kesinlikle pozitif sayı oluyordu. Hemen baktığım ifadeye bakın, burada A üssü 2 var. A hakkında hiçbir fikir sahibi değilim ama A üssü 2'nin kesinlikle pozitif olacağını biliyorum. Pozitif bir sayıyı neyle çarparsak sonuç sıfırdan büyük yani pozitif çıkar. O halde bizim şu ifademizde yani B ifademizde pozitif olmak zorundadır. B'nin artı olduğunu bulduk. Hemen aşağıya geldim. B üssü 3 demiş. B'miz pozitif bir sayı. Pozitif bir sayının kuvveti ne olursa olsun sonuç pozitiftir deyip buraya artımı yazdım. Artılı bir sayıyla bir ifadeyi çarpmış ve sıfırdan büyük çıkmış. O halde C üssü 5 denilen ifademiz pozitif bir sayıdır dedik. Peki C hakkında bir fikir sahibi olabilir miyiz? Dedim ki C negatif sayı olsaydı üstü tek sayı olduğu için sonuç eksi çıkardı. Ama sonuç üstü tek sayı olmasına rağmen artı çıktığına göre bizim C ifademiz de artıdır dedik. Hatta şuraya yazalım. Biraz önce B'nin artı olduğunu bulduk. Şu an itibariyle C'nin de artı olduğunu biliyoruz. Aşağı indim. C'mizin artı olduğunu biliyorum. Artılı bir sayıyla bir sayıyı çarpmış, sonuç sıfırdan küçük çıkmış. Dikkat edin arkadaşlar. Hangi durumda bu ifade sıfırdan küçük çıkabilirdi? Demek ki A üstü 7 ifademiz negatif bir sayıymış. Sonuç nasıl negatif çıkabilirdi? Negatif bir sayının üstü tek olursa sonuç negatif çıkabiliyordu. Üst tek, dikkat ettiyseniz o halde A'mız da negatiftir dedik. Yani şıkkımız eksi artı artı olan B şıkkıdır dedik. Soruda B büyüktür 0, o da büyüktür A çarpı B demiş ve aşağıdakilerden hangisi negatiftir demiş. Hemen baktığınızda bakın B sıfırdan büyük demek de neyi kastediyor? Bizim B'miz artılı bir değere sahip yani pozitiftir diyor. Hemen şuraya yazdım. A çarpı B'ye de sıfırdan küçük demiş. Bu ne anlama geliyor? Demek ki A çarpı B ifademiz sıfırdan küçük yani negatif bir sayı. B'miz pozitifti. A çarpı B negatif çıkıyorsa demek ki A'mız da negatif bir sayıymış dedik.
Hemen bu mantıkla aşağıya geldim. Demiş ki b artı 2. Bakın pozitif bir sayı. Diyelim ki en küçük pozitif sayı 1. 2 ile topladığınız zaman yine pozitif çıkacak. Negatif çıkmadı. 1 eksi a demiş. Bakın a'mız negatif bir sayı. Buna dikkat ediniz arkadaşlar. Bakın 1 eksi negatif bir sayı ne olsun? Eksi 2 diyelim ki. Bakın buradaki şu eksi şu eksiyi artı yapacağı için 1 artı 2'ye dönüşecek. Yani 3'e dönüşecek. O yüzden bu ifademiz de pozitif bir sayı. Yani sanki birden bir sayı çıkarıyoruz. Kesin negatif çıkacak gibi geliyor da unutmayın. Negatif bir sayının önüne eksi aldığı için o pozitifleşecek. Buna dikkat edin arkadaşlar. A kare çarpı B demiş. Ben A'nın negatif olduğunu biliyorum ama kare olduğu an bu ifade pozitif çıkacak. B'miz zaten pozitifti. Artı ile artının çarpımı yine artıyı verecek. B bölü 2 demiş. B'miz artılı bir sayı. 2'ye böldüğü an kesinlikle pozitif çıkacaktır. B çarpı A küp. Bakın B'miz artılı bir sayı. A'mız negatif bir sayıydı. Üstü tek sayı olduğu için sonuç eksi gelecek. Eksi ile artının çarpımı eksi olacak. O halde bu ifademiz negatif olacaktır diye düşünebilirsiniz. Soruda x sıfırdan büyük, x çarpı y sıfırdan küçük, x, y, z çarpımı sıfırdan büyük demiş. Hangisi daima negatif sayıdır demiş. Hemen x, y, z'nin işaretlerini bulmaya başlayalım. X dedim, bakın sıfırdan büyük olduğuna göre x'imiz pozitifmiş. Y'ye bakmak istediğinizde bakın x ile y'nin çarpımı sıfırdan küçük demiş. X'imiz artıydı. Demek ki y'miz eksi olmalı ki çarpımları eksi sonucunu versin. O halde y'miz eksi. X, y, z çarpımı sıfırdan büyük demiş. Bakın sırasıyla yazıyorum. X artıydı. Y'miz eksiydi. Şimdi artı ile eksinin çarpımı eksi gelecek. Sıfırdan büyük olabilmesi için yine eksili bir sayıyla çarpılması lazım deyip z'nin de eksi olması gerektiğini buldum. Hemen şıkları inceliyorum. Y ile z'nin çarpımı demiş. Bakın y eksiydi, z de eksiydi. Eksi ile eksinin çarpımı artıyı verecek. Otomatikmen pozitif çıktı. X bölü y kare demiş. Y'nin biz biliyoruz ki negatif bir sayıydı ama üstü çift sayı olduğu için sonuç artı olacak. X de artıydı. Artının artıya bölümü artıdır dedik. Z'miz negatif bir sayıydı. Üstü çift sayı olduğu için pozitifleşecek. Pozitif bir sayıyla y'yi yani eksiyi çarparsanız sonuç negatif çıkacak. Demek ki negatif olan ifademiz buymuş. Devam edelim. Y ile x'in toplamı demiş. Bakın y'miz eksili bir sayı, x'imiz de artılı bir sayı. Bakın daima ifadesi burada devreye girdi. Ben y'yi eksi 1 alsam, x'i de 9 alsam. Eksi 1 ile artı 9'un sonucu pozitif bir ifade çıkacak. Bana daima negatif olan ifadeyi soruyordu. O yüzden bu ifadeyi de alamadık. Z'den y'yi çıkart demiş. Bakın z'miz eksili bir sayı. Y'miz eksiydi ama önüne bir eksi daha almış. Bakın bu eksi eksiyi artı yapacak ve şu ifadeye dönüşecek. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ben z'yi eksi 1 aldım. Y'yi eksi 7 aldım. Bu işlemi yapmak istediğimizde bakın eksi 1 yazdım. Eksi var. Bir de eksi 7 geldi. Eksi eksiyi artı yaptı. Eksi 1 ile 7'nin toplamı artı 6'yı verecek. Ama negatiflikten çıkmış olacak sayımız.